Ey insanlar! Yeryüzünde bulunan helal ve temiz şeylerden yiyin ve sakın şeytanın arkasına düşmeyin. Şeytanın oyunlarına aldanmayın. Zira şeytan sizin için apaçık bir düşmandır. O size daima kötülük ve çirkin iş yapmanızı, Allah hakkında bilmediğiniz şeyler söylemenizi emreder. İbn Abbas radıyallahu anhüma'dan naklen Muaz İbni Cebel rivayet ediyor. Diyor ki İbn Abbas, bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraberdik. Medine'de ensardan birinin evinde oturuyorduk. Bir cemaat halindeydik. Tam sohbete dalmışken dışarıdan bir ses geldi.
Ev sahibi, içeridekiler, eve girmem için bana izin verir misiniz? Benim sizden bir dileğim var. Görülecek bir işim var.
Bunun üzerine herkes Resulullah Efendimizin yüzüne bakmaya başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem duruma vakıf oldu ve bu seslenen kimdir bilir misiniz buyurdu. Biz hep birden şöyle dedik. En iyi bilen Allah ve Resulüdür. Bunun üzerine Efendimiz, o lanetlenmiş iblistir, şeytandır. Allah'ın laneti onun üzerine olsun buyurunca, Hazreti Ömer radıyallahu anh, Ya Resulallah, bana izin verin onu öldüreyim dedi. Resulullah Efendimiz buna izin vermedi. Şöyle buyurdu. Dur ya Ömer! Bilmiyor musun ki ona belli bir vakte kadar mühlet verilmiştir. Öldürmeyi bırak. Sonra dedi ki, açın kapıyı gelsin. O buraya gelmek için emir almıştır. Söyleyeceklerini anlamaya çalışınız. Size anlatacaklarını iyi dinleyiniz. Muaz İbni Cebel devam ediyor. Kapıyı ona açtılar. İçeri girdi ve bize göründü. Bir de baktık ki şekli şöyle. Bir ihtiyar, şaşı ve aynı zamanda köse.
Çenesinde at kılı gibi 6 veya 7 kadar kıl sallanıyor. Gözleri yukarı doğru açılmış, kafası büyük bir fil kafası gibi, dudakları bir manda dudağı gibiydi. İçeridekilere selam verdi.
Selam sana ya Muhammed. Selam size ey cemaat-i müslimin.
Onun bu selamına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şu mukabelede bulundu. Selam Allah'ındır ey lain. Bir iş için geldiğini duydum. Nedir o iş? Şeytan şöyle anlattı.
Benim buraya gelişim kendi arzumla olmadı. Mecburen geldim.
Resulullah Efendimiz sordu. Nedir o mecburiyet? Şeytan anlattı.
İzzet sahibi Rabbin katından bana bir melek geldi ve dedi ki, Allahü Teala sana emir veriyor. Muhammed'e gideceksin. Ama düşük ve zelil bir halde tevazuyla. Ona gideceksin ve Ademoğullarını nasıl kandırdığını anlatacaksın. Sonra o sana ne sorarsa doğru cevap vereceksin. Daha sonra Allahü Teala buyurdu ki, söylediklerine bir tek yalan katarsan, doğruyu söylemezsen seni kül ederim. Rüzgar savurur ve düşmanlarının önünde seni rezil rüsva ederim. İşte böyle ya Muhammed. O emir üzerine sana geldim. Arzu ettiğini bana sor. Şayet bana sorduklarına doğru cevap vermezsem düşmanlarım benimle eğlenecek. Şu muhakkak ki benim için düşmanlarımın eğlencesi olmaktan daha zor bir şey yoktur.
Bundan sonra Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Madem ki sözlerinde doğru olacaksın, bize doğruyu söyleyeceksin, o halde anlat bakalım, halk arasında en çok sevmediğin kimdir? Şeytan cevap verdi.
Sensin ya Muhammed. Allah'ın yarattıkları arasında senden daha çok sevmediğim kimse yoktur. Sonra senin gibi kim olabilir ki?
Resulullah Efendimiz sordu. Benden sonra en çok kimlere buğz edersin, kimleri sevmezsin?
Takva sahibi, Allah korkusu ve muhabbetiyle dolu olan genci sevmem ki o varlığını Allah yoluna vermiştir.
Bundan sonra soru cevap şu şekilde devam eder. Efendimiz sorar ve şeytan cevap verir. Sonra kimi sevmezsin?
Sabırlı ve şüpheli şeylerden sakınan alimi.
Sonra
Temizlik işinde yıkadığı şeyleri 3 defa yıkamaya devam eden kimseyi.
Sonra?
Sabırlı olan fakiri ki ihtiyacını hiç kimseye anlatmaz. Halinden şikayet etmez.
Peki bu fakirin sabırlı olduğunu nereden bilirsin?
Ya Muhammed, o kişi ihtiyacını kendi gibi birine açmaz. Her kim ihtiyacını kendi gibi birine 3 gün üst üste anlatırsa Allah onu sabredenlerden yazmaz. Sabırlı kimselerin işi buna benzemez. Hasılı onun sabrını halinden, tavrından, şikayet etmeyişinden anlarım.
Sonra kim?
Sonra şükreden zengini sevmem.
Peki ama o zenginin şükreden olduğunu nasıl anlarsın?
Şükreden zengin kazandığını helalden kazanır ve Allah için yerine harcar. Bilirim ki o şükreden bir zengindir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu defa konuyu değiştirdi. Ve İblis'e başka bir sual sordu. Peki, ümmetim namaza kalkınca senin halin nice olur?
Ya Muhammed, beni bir sıtma tutar, tir tir titrerim.
Neden böyle olursun ey lain?
Çünkü bir kul Allah için secde edince bir derece yükselir.
Peki ya oruç tuttukları zaman nasıl olursun?
O zaman da bağlanırım, ta ki onlar iftar edinceye kadar.
Peki ya hac yaptıkları zaman nasıl olursun?
O zaman da çıldırırım.
Ya Kur'an okudukları zaman nasıl olursun?
O zaman da eririm. Tıpkı ateşte eriyen bir kurşun gibi eririm.
Peki ya sadaka verdikleri zaman halin nasıldır?
Heh işte o zaman halim pek yaman olur. Sanki sadaka veren eline bir testere alır ve beni ikiye böler.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunun sebebini sordu. Neden öyle testereyle ikiye biçilirsin ey Ebu Mürre?
Onu da anlatayım.
Ve anlatmaya başladı.
Çünkü sadakada 4 güzellik vardır. Birincisi, Allahü Teala sadaka verenin malına bereket ihsan eder. Sonra Allah sadaka vereni halkına sevdirir. Üçüncüsü, sadaka verenle cehennem arasında bir perde olur. Ve Allahü Teala sadaka verenden belayı, sıkıntıyı ve ahları def eder.
Bundan sonra Peygamberimiz arkadaşları hakkında bazı sorular sordu. Ebu Bekir için ne dersin?
O bana cahiliyet devrinde bile itaat etmedi. İslam'a girdikten sonra nasıl itaat eder?
Ömer İbni Hattab için ne dersin?
Allah'a yemin ederim ki her gördüğüm yerde ondan kaçarım.
Peki Osman İbni Affan için ne dersin?
Ondan çok utanırım, hem de çok. Rahman'ın melekleri bile ondan utanır. O harika bir haya sahibidir.
Peki ya Ali İbni Ebu Talip?
Ah, onun elinden bir kurtulsam. O kendi başına kalsa, ben de kendi başıma kalsam. O beni bıraksa, ben de onu bıraksam. Ben onu bırakırım ama o beni bırakmaz.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine, ümmetime saadet ihsan eden, seni de belli bir vakte kadar şakî kılan Allah'a hamdolsun deyince, şeytan biraz meydan okur gibi konuştu.
Heyhat! <laughs> Heyhat! Ümmetin saadeti nerede? O belli vakte kadar diri kaldıkça sen ümmetin için nasıl ferah duyarsın? Ben onların kan damarlarına girer, damarlarında akarım, etlerine karışırım. Ama onlar benim bu halimi göremez ve bilemezler. Beni yaratan ve öldükten sonra yeniden diriliş gününe kadar bana mühlet veren Allah'a yemin ederim ki onların tamamını azdırırım. Cahillerini ve alimlerini, ümmilerini ve okumuşlarını, günahkarlarını ve ibadet ehli olanlarını. Hasılı bunların hiçbiri elimden kurtulamaz. Fakat Allah'ın halis kulları müstesna. Evet, bunları azdıramam.
Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sordu. Sana göre ihlas sahibi bu halis kullar kimlerdir?
Bilmez misin ya Muhammed? Bir kimse ki dirhemi ve dinarı, yani malı ve parayı çok sever. O Allah için bir ihlasa sahip değildir. Bir kimseyi görürsem ki dirhemini ve dinarını sevmez, övülmekten ve methedilmekten hoşlanmaz, bilirim ki o ihlas sahibidir. Hemen onu bırakır kaçarım. Bir kul malı ve övülmeyi sevdiği, kalbi de dünyaya arzulu kaldığı müddetçe o sizi özelliklerini arz ettiğim kimseler arasında bana en çok itaat edendir. Bilmez misin ki ya Muhammed, mal sevgisi büyük günahların en büyüğüdür. Bilmez misin ki ya Muhammed, baş olma sevgisi yine büyük günahların en büyükleri arasındadır.
İblis anlatmaya devam etti.
Ya Muhammed, bilmez misin benim 70.000 tane çocuğum var. Bunların her birini bir başka yere tayin etmişimdir. Sonra her çocuğumla birlikte yine 70'er bin tane şeytan vardır. Onların bir kısmını alimlere, bilginlere gönderirim. Bir kısmını gençlere yollarım. Bir kısmını şeyhlerin üzerine salarım. Bir kısmını ihtiyar kadınlara musallat ederim. Gençlere gelince aramızda hiçbir anlaşmazlık yoktur. Onlarla gayet iyi geçiniriz. Çocuklara gelince onlarla da bizimkiler istedikleri gibi birlikte oynarlar. Bizimkilerin bir kısmını ibadet ehlinin başına dert ederim. Bir kısmını da zahitlerin başına. Onlar bunların yanına girer, halden hale sokarlar. Bir tepeden öbürüne dolaştırır dururlar ve öyle bir hale getirirler ki sebeplerden herhangi birine sövmeye başlarlar. İşte böyle onların ihlasını alır. Onlar bu hallerle ibadette ihlası yakalayamaz hale gelirler. Ama bu hallerinin farkında olamazlar.